Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Değerli kardeşlerim, bu dünyadan ahirete gönderilecek en güzel hediye Kur'an'dır, okuyacağımız Fatihalardır. Şimdi Fatiha suresini her bir kardeşimize, Müslüm Baba'yı ve Muhterem Nur Anne'ye ve cümle geçmişlerimize hediye olsun diye birlikte okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Sağ ol.
İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim.
Evet. Bugün Müslüm Gürses'in 11. ölüm yıl dönümü efendim. Tüm sevenlere, baba dostları. Önce iş dolu efendim mezarlık.
Hemen çaldır beni. Şimdi ben seni kanallayacağım.
Evet baba dostları. Pizzalar, pideler, çaylar. Evet, lokma hayratı devam ediyor efendim.
Abi ben ağzımı sürmemişim. Sabahtan beri buradayız.